Alkışlıyoruz Monika'yı.
Buldum.
Buldun mu? Al onu. Zıpla. Bir tane daha var. Gülümseyin bakalım. En çirkin kim olacak? En çirkin, en çirkin. Ee, öyle böyle. Evet, Maya hediyesini açıyor. Aman Allah'ım. Hediye için bu kadar hızlı koşuyorsunuz. İnşallah üniversite sınavlarınızda da böyle hazırlanırsınız. Bardak ve köpük. Arkadaşımız hediyeyi o kazandığı için çok mutlu olduk değil mi? <laughs> Maya gene sen mi buldun? Açın bakalım ne varmış hediyede. Açın bakalım. Allah'ım ya, ne varmış? Ne varmış? Zeka testi ve bir tane daha bir şey olması lazım. Evet. Haritayla ipucunu birleştiriyorsunuz kafanızda, hediyenin yerini gösteriyor. Evet, hazine avı başladı. Herkes yanıma gelsin. Koş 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 koş. Aferin size. Bulan ses veriyor. Elini kaldırıyor. Evet, sarı çuval aranıyor şu anda. Yeşil ve kırmızı çuval. Ve buldu. Bravo. Ha ha, bulamadınız değil mi? Ha ha. Bulamadınız değil mi? Bulamayacaksınız. Öyle bir yere sakladım ki bulamayacaksınız. He, süpür orayı, süpür. Maaş vereceğiz sana. Evet, çuvallar orada yok, orada yok, orada yok. Evet, çuvallar arıyorlar. Heyecanlı bir şekilde ama bulamıyorlar. Evet. Haritayla ipucunu birleştiriyorsunuz kafanızda, hediyenin yerini gösteriyor. İpucunda yazanlar ve haritayı hatırlayın. Karanlık bir yer ve haritada işaretli olan yer. Neresi? Haydi bakalım bulun. Siz bulmak için yetiştirildiniz. Aynen, bir tane, bir tane. Evet, arıyorlar şu anda. Evet, arıyorlar, arıyorlar. Oralarda değil, harita oraya göstermiyor. Haritaya dikkatli bakın. Evet, şimdi Maya arkadaşımızı bekliyoruz. Ağzınız tatlansın. Hazine avına başlayacağız.
Çocuklar şurada çamur bakın, oraya gitmeyin. Şu ağacın yanı çamur. Sadece bir tane çocuklar. Sadece bir tane. Su bir tane.
Evet, Maya hediyesini açıyor. Aman Allah'ım. O zaten çocuklara göre ya. Bana ver istersen. Çocuklara göre o. Evet, Maya'yı bir kere daha alkışlıyoruz. Şimdi unutmayın, hediye şeffaf ve karanlık ve gölge bir yerde. Allah'ım, ipucu veriyorum. Gene bulamıyorlar ya. Son ipucu veriyorum. Yaklaşın. Yaklaşın. Hediye için bu kadar hızlı koşuyorsunuz. İnşallah üniversite sınavlarınızda da böyle hazırlanırsınız. Ee, bana yakın. Hediye bana çok yakın. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Dağıl dağıl dağıl. Bana çok yakın. Bana çok yakın hediye. Çok yakın. Hadi bakalım. Bana çok yakın hediye. Acaba nerede? Ve buldu. İşte buldu. Alkışlıyoruz arkadaşımızı. Bardak ve köpük. Bravo. Bir kere daha alkışlıyoruz. Arkadaşımız hediyeyi o kazandığı için çok mutlu olduk değil mi? <laughs> Güzel güzel. Siz ablayı kocaman alkışlıyoruz. Maya gene sen mi buldun? Açın bakalım ne varmış hediyede. Açın bakalım. Allah'ım ya, ne varmış? Ne varmış? Zeka testi ve bir tane daha bir şey olması lazım. Ve ve ne var? Köpük mü? Herkes bana baksın, dişlerini göstersin, gülümsesin. Gülümseyin bakalım. En çirkin kim olacak? En çirkin, en çirkin. Ee, öyle böyle. Böyle en çirkin. Allah'ım kim? Bakalım, Maya çok çirkin. Maya gibi çirkin olun, çirkin olun. Harikasın. Bir daha çirkin, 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 çirkin. Şimdi arayın bakalım. Arayın bakalım. Hadi bakalım arayın.
Buldum.
Buldun mu? Al onu. Zıpla. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Aferin. Monika'yı alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz Monika'yı. Bir daha alkışlıyoruz. Ve diğer hediye için sizleri ablayı takip etmek üzere. Aç bakalım hediyeni.
Böyle alet böyle
Maya'yı bir alkışlayalım bakalım. Aferin size.